Oo. Çayı.
Çok şeker yok mu?
Küp şeker yok mu? 2, 4.
Şeker şekersiz fark etmez.
Şeker at ya. 6 tane at. Kaç koydun?
5.
6, 7 tane at.
Ne, şeker mi?
Şeker atacaksın herhalde.
Yok, şeker atıyorum.
Tuzu şimdi atıyorum.
At at.
Ben de gireyim abi.
İğne var mı ya?
He?
İğne anne ver.
Çatal mısın?
Kaç tane attın sen? 5 mi attın? 5 kaşık mı?
5.
Ben biraz fazla attım.
5'in üstüne biraz ekledim ama. Değil. Beş ekleyeceğiz. Kaç geldi?
3, 6, 7, 8 tane.
Abla buraya da bak arada.
Hepsinin birini alabilir miyim ya?
Bir şey söylemem lazım sana. Evet, bir şey söyleyeceğim. Şeker attın mı?
Şeker.
Bir tane daha at ama ben de gerekiyor.
Niye?
Al küp şeker al ya.
Ha. Kahveye bakın geliyor.
Kahveyi bıraktı gitti.
Çabuk bir şey yapmaz mı?
Bir tane tepsi alabilir miyim oradan?
Çabuk kaynamaz mı?
Yok daha kaynamıyor.
Yeni yıkadım. Su dökmüş.
Neymiş o?
Bilmiyorum. Gel be gözü sen buraya.
Hangisinin olsa hangisini bilmiyorum.
Videoyu kim çekiyor? Videoyu kim çekiyor istiyorlar galiba.
Kahve kaynayacak.
İstiyorlar ya şimdi olmaz. İstiyorlar. Video yok, bir şey yok.
Yok canım, isteme falan yok ya. Kahve geldikten sonra.
Babam nerede?
Hı?
Babam nerede?
Orada ablam tuvalette. Abla çabuk.
Dur.
Hain planlar peş.
Ay benimki taşıyormuş.
Ama ben hep örtüyü batırdım ha.
Yapacak bir şey yok. Benim şey oraya yetmediği için.
5 taneydi değil mi ya? Sanki 6 çıkar gibi.
5 tane. 5 yaptık vallahi sana.
Mis gibi o.
Oy maşallah.
Mis gibi kahve yaptım kanka. Bak.
Döktüm hep ya.
Efsane.
Valla ben çok yanlış yerde yapmışım bu kahveyi. Söyleyeyim yani.
Tuzunu attın mı?
Attım attım. Bastım tuzu.
Tamam.
Ona su koydun mu?
Ay suyumu döktüm.
Batırdım ortalığı.
Önemli değil.
Olsun ya.
Yalnız var ya yarısından fazlası köpük oldu ha.
Evet. Ne acayip köpürdü o.
Yani ben yaparsam öyle olur.
Oo, bir şey yok zaten.
Geçsene aralara. Çok şey duruyor.
Batırmış mısın? <laughs>
Bak bir tanesi köpüksüz değil ha.
Ablamın.
Götürürken dökme ama tüm bunları. Çok doldurdum. Eyvah eyvah.
Dur nereye götürüyorum bekle.
Dur bakıyorum.
Dur.
Tuna onu götürmüyorsun. Önce büyükleri verilir. Önce bunu alıyorsun.
Ne yaptın ya?
Yok yok tamam.
Bozdun ışığını.
Işık değil o.
Ben çekmiyorum abla.
Neyse bir tane.
Biri çeksin.
Çekmiyoruz şu an.
Sen video mu?
Video çekiyoruz.
Ben iki şey çekmiyorum.
Sen biraz poz ver. Abla sor.
Yok canım. Batırdım ortalığı. Vallahi batırdım. Annem beni gebertecek.
Batırdı, suçüstü yakalandı.
<laughs>
<laughs>
Ya neden çekiyorsun? <laughs> Ben saklıyordum.
Suçüstü yakaladı.
Başka bir şeymiş.
Sen mi ben mi?
<laughs>
Kahve değil. Vallahi kahve değil o. <laughs> Çarpılacağım şimdi ağzımda.
Aa, Emine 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 dökün.
Ben taşırdım ya. Bir şeyler oldu.
Ne oldu? Ne oldu size?
Allah'ım ya.
Bir tanesi full köpüksüz oldu ya. Ne oldu ben aldım.
Şey dur ben ona bir çözüm bulacağım. <laughs> Sen çay kaşığı bul bana.
Buna bir şey yapacak mısınız başka? Hain planı o yokken. Attı tuz bir sürü attı o.
Ben attım valla. Ben de attım.
Kıyamamıştır o. <laughs> Suyuna da atsam mı azıcık?
Çok az bunlar.
Yok bir şey yapmadık vallahi.
Kız bayağı attım zaten
Şey.
Getir getir.
ya.
Niye çekmiyorsun?
Bayağı attım.
Attın mı?
Bayağı attım.
Şey
Turna herkes toplandı mı?
Evet. Bayağı attım, daha atmayın.
Bana bir çay kaşığı verir misin?
Attınız mı bir daha? Ha?
Ne?
Bir daha attınız mı?
Yok atmadım.
Hayır, atmadım.
Vallahi bayağı attım.
Kızım buraları çekme. Döndür kamerayı.
Aa, zaten şey.
Tamam. Kapatayım mı o zaman?
Yok yok şaka yapıyorum ya.
Şimdi bana bak onu çok bayağı.
Bunda varmış ya. Turna yaptı bunları. Oysa biraz. Turna buraya gel. Tamam.
Oynayalım mı?
Her şey yapmak geldi. Ablam mı götürecek? Biz mi götürecek? Suları? Sular?
Suları doldurun.
Kapattım. Yeterli bence.